Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler gördüğünüz gibi yatağımdayım. Böyle yatağımdayım arkadaşlar. Şu şekilde komodinin yanında. Hemen kanalıma abone olmayı, zil butonunu açmayı ve ücretsiz, yani YouTube ücretsizken hala ücretsiz abone olmayı unutmayın. Ali Emre abimin kanalına Ali Emre yazarak gidebilirsiniz. Hatırladığım kadarıyla. Onur abimin kanalına da Onur Kral Onur Çek Kral Onur Cenk Kral yazarak, yani Çek Onur Kral mıydı? O, e, Onur Cenk Kral, Onur Cenk Çek Kral mıydı? Yoksa Çek Kral Onur Cenk miydi? Kral Çek Onur Cenk galiba. Çek Kral Onur Cenk. Yani Onur Ahmet'e Çek Kral Onur Cenk yazarak gidebilirsiniz. Neyse o zaman videoya geçelim. Nokta. O zaman o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oda turu yapacağım ilk başta. Ondan sonra babam halini göstereyim, bakın. Bakın. Babam hali. Baba. Baba, videomda sen de varsın.
Hı?
Tabi atabilirsen videomda sen de varsın.
Benim ne işim var?
Hmm. Atabilirsen videomda sen de varsın. Dövüş videosu çekeceğiz. Şu anda arkadaşlar babam babam işini halledene kadar ben de şey yapacağım. Oda turu çekeceğim. Zaten ondan sonraki videomu zaten yayınlamış olurum çoktan.
Ben gidiyorum.
İlk işte daha YouTube kanalımı koymadan daha şey yapacağım, düzenleyeceğim ilk videoyu. Ondan sonra zaten siz görmüş olursunuz zaten. Her gün yeni video olmaz ama yani böyle şey günlerde neydi? Hafta sonu olan günlerde hemen gelin kanalıma bakın, videom var mı yok mu? Ona bakın. Çünkü atabildiğim kadar video atmaya çalışıyorum. Hep TikTok videoları atıyorum biliyorum. Ama yani sizin değeriniz için, beni kendimi canlı görmeniz için böyle. Aa, neye bilmiyorsun? Neyse <laughs> olsun. İlla bilmesi gerekmiyor yani. Kalsın. Hey guys.
Şimdi adamı çekeceğim. Odam dağınık ya. Neyse çekelim de ay işte. Şöyle masanın üstü şöyle. Burada burada şöyle. Çekmece yoktu zaten burada. Şu şekilde. Şeylerim var. Burada da bir tane çekmece var. Şöyle pembe bir çekmece. Gördüğünüz gibi. Durun bir şeye bakacağım. Ha. <laughs> Şu anda bu masayı çekmeye çalışıyorum. Ih, ih, heh. Oldu. Şu şekilde bir tane şeyim var. Çekmecem var. İçi şekilde. Bu şekilde görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz bilmiyorum. Bu masanın doğal hali. Şurada dolabım var. Dolabımı göstermeyeceğim. Odam şöyle küçük zaten. Şöyle. Bu kadar yani. <laughs> Odam bu kadar. Baba hadi.
Ne?
Tekvando, ay karate. Bu arada arkadaşlar ben karatede uzmanım. Gerçekten ben karatenin uzmanıyım.
Aynen, arka bile dayak yiyor.
<laughs>
Profesyonel oldu.
Tabii o konuda babam <laughs> iyi. Tekme konusunda babam iyi ama ben yumruk konusunda daha iyiyim. Bence. Değil mi? Şuraya bir tekme atıyorum valla. Bak. Arkadaşlar bakın.
Ya ben niye çekiyorsun ya?
Bakın. Nereye kadar tekme atacağım bakın şimdi. Çekeceğim işte.
Oo.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Boyum kadar tekme attım arkadaşlar. Şu an burada yalnız burayı pek kullanmadığımız bir oda ama babam burayı şarkı için kullanıyor yani. Burası öyle bir oda. Şarkılarla ilgili.
Artı bir de sekiz tane odamız var.
<laughs> Şöyle küçük oda. Küçük oda, küçük oda, küçük oda. Hepsi minnak odalar. Neyse arkadaşlar. Oda turunu zaten yaptım. Dum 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 dum. <laughs> Hadi baba.
Hı.
Tek. Ay karate. Karate konusunda uzman geliyor. Telefonu şuraya yaslıyorum arkadaşlar. Ondan sonra videoyu videoyu kapatacağım. Ondan sonra yayınlayacağım. Ama onu yayınlamadan önce video video şey koyacağım. Böyle neydi? Ne denir ona?
Telefon koy ki çalmasınlar.
Ha?
Hadi hadi hadi.
Dur şöyle koyayım. Şu şekilde. Dur, dur ben bu tarafa geçeyim ki.
Sen.
Zaten kanalın sahibi benim, geç.
Maalesef. Selamünaleyküm.
Allah!
Oha.
Ya çek çek.
Mont olduğu için seni koruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiç yemiyorum yani.
Aha boşa gitti.
Hiç hareket falan yapmıyor. Aa! Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Şu an daha demin çok zor bir duruma düştüm arkadaşlar. Babam beni tutarsa bu oyun pes olur yani. Hayır ya. Hayır arkadaşlar ya. Ya baba tamam son. Son. Hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Oğlum. <laughs> Tek. Bak, tamam bu sefer ben bu tarafa geçerim arkadaşlar. Göremezsiniz, bu bu zaten normal çünkü ben bu tarafa geçiyorum.
Hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun? Benim arkadaşlarım, ne yapıyorsun sen?
Ne yaptın? Senin arkadaşın benim.
Orada. Bak. YouTube'a ayıp ediyorsun baba. <laughs> Ne yapıyorsun? Ya baba. Hayır göremezler ki. Göremezler ki.
Hadi hadi.
Ama bilerek düştüm zaten.